Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minişler Otelde videosu çekiyoruz. İyi seyirler. Part bir. Hadi başlayalım. Ay, otele daha yeni geldik. Çok yorgunum. Evet, ben de çok yorgunum. Hele beni hiç sormayın. Ben hemen bir yatak seçip yatacağım. Uy, ben de yorgunluktan yere düşmüşüm, halimize bak. Esnedim. Sen bu yatağa geçeceksin, ben mi? İstediğin yatağa geç. Çocuklar yapmaya başladı. Gel biz de şuraya yatalım. Çok güzel, etkileyici. Sabah olur. Sabah olmuş. Kalkayım da elimi yüzümü yıkayayım. Ben yıkayıp geleyim. Geldim. Herkes uyuyor. Hem de herkes. Kardeşim. Kardeşim. Ne oldu? Hadi gel, ben acıktım. Anne. Ben acıktım. Yani biz acıktık. Tamam, uyanalım. Kapliş. Efendim. Hadi çocuklar acıkmış. Tamam. Çocuklar, ben yemek alıp geleyim isterseniz. Yok ya, ailecek gidelim. Gelin. Yemeği alıp gelirler. Çocuklar, yemekleri hazırladım. Masayı kurun. Üf, tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Hadi masaya yiyecekleri götürün. Ben de masayı sileyim. Tamam. Ben şunu götüreceğim. Üç tane götüreceğim ben. Gideyim ben. Bir de şu var, üç. Taşımak çok zor.
Koydum. Aferin kızıma. Şunu yıkayayım ben de lavaboda. Ben de kalkayım. Götüreyim. Bir tane kalmış. Ya hep beklemek zorunda kalıyorum. Ben de gideceğim artık. Babacığım, çekilir misin lütfen? Buyur. Ben de babamınkini koydum. Tamam. Birazdan da oyuncaklarımızı oynayalım. Tamam. Koltuğu düzelttim. Hadi gel. Tamam. Yemekleri yerler. Yemekleri yedikten sonra. Hadi çocuklar masayı toplayın, biz de işlerimizi halledip gelelim. Gidiyor musunuz? Bir iki dakikalık, siz o zamana kadar herhalde masayı toplamış alırsınız. Bir on beş dakikada oyuncaklarınızı oynayın, ben geleceğim. Tamam. Ben de gideyim. Anne ve babalara çıktıktan sonra. Görüşürüz. Kapıyı da kapattım. Kilitleyeyim. Tamam. Kardeşim hadi bulaşıkları yıkadıktan sonra yıkadık, yıkayalım. Ve kaldıktı, kaldık, konuşamıyorum ya. Kaldırdıktan sonra oyun oynayalım. Tamam. Gidemiyorum. Artık sığmıyor bulaşıklar, yıkamalıyız. Düşüyorum. Bak üç tane şey götürdüm. Al şunu da götür. Yıka. Ben ne yıkıyorum? Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Ne bakıyorsun ya? Hepsini sen yıka, ben de uyuyacağım. Bal kabağı kardeşim. Çok zor. Bulaşıkları yıkadıktan sonra. O sırada oyuna başlamışken annesi o sırada annesi gelir. Hoş geldin anne. Hoş bulduk. Babam arkan, baban arkandan geliyor. Tamam. Bütün poşetler bende. Koyayım şuraya poşetleri. Ben oturacağım. Çok yoruldum gerçekten de.
Burada kocaman kocaman resimler var baksana. Oyuncaklarımızı toplamalıyım. Kısa sürecektir. Umarım tabii ki. Film nerede? En çok sevdiğim film. Canım film. Hmm, film. Film de film dedim ben de. Çok abarttım. Derslerimi artık alacağım. <laughs> Kitap, kitap, kitap. İki adet kitap. Bu iki adet kitabın birisi kardeşimin. Hangisi benim olsa? Birisi şu şekilde. Neden olmuyor? Tamam işte. Birisi bu şekilde. Bu ne? Diğeri de bu şekilde. Ay artık gözükmesin bir zahmet. Ben prensesi alacağım. Hadi kardeşim kitap okuma vakti. Tamam. Part iki gelecek. Bye bye.